bir nokta otuz sürümü ile birlikte e-irsaliye posta kutusu ekranına görüntüle kaydet butonu eklenmiştir. Açılan irsaliyede kullanıcı düzenleme yapabilmektedir. Eşleştir ve sipariş eşleştir butonları kaldırılıp eşleştirme aksiyonları butonu arkasına seçimli olarak eklenmiştir. Butonların arkasındaki kontroller mevcuttaki ile aynıdır. Görüntüle kaydet butonu seçildiğinde irsaliyelerin durumuna bağlı olarak değiştir veya incele modunda açılması sağlanmıştır. Değiştir veya incele modunda açılmasını edönüşüm parametrelerinde yer alan gelen e-irsaliyeleri taslak olarak içeri al parametresi yönetmektedir. Parametre evet seçili ise irsaliye taslak durumunda, hayır seçili ise irsaliye onaylı durumunda açılmaktadır. İrsaliye taslak durumunda açıldığında alanlarda mevcutta olduğu gibi değişikliğe izin verilmektedir. İrsaliye onaylı durumunda açıldı ise mevcutta olduğu gibi sadece değişikliğe izin verilebilen alanlara giriş yapılabilmektedir. Açılan irsaliyede kaydet butonuna tıklandığında zorunluluk kontrolleri yapılmaya devam etmektedir.